Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Pepeto ile alakalı yeni güncellemeler vesaire var. Bunları tanıtıyor olacağım. Çok fazla arka arkaya videosunu yapmıştım zaten. Bir süre ara vermiştik. Ortalama 2-3 aydır da bunun tanıtımını yapmıyorduk. Tekrardan aynı şeyler aslında bir nevi bakacağız ama yeni haberlerle, yeni kıyaslamalara vesaire bakıyor olacağız. Zaten Pepeto ile ilgili alımlarımızı yapmıştık daha önceki videolarımızda vesaire. Bu da benim diğer hesaplarımdan birisi. Ben farklı hesaplardan almayı tercih ettim. Bu size kalmış stratejinize. Yatırım tavsiyesi değildir hiçbir şekilde videodaki hiçbir şey. Bununla beraberinde gelin videoya geçelim. Nasıl haberler vesaire var. Pepeto ile alakalı neler söylenmiş şu an onlara bakalım. Burada Pepeto ile arkadaşlar 2025'te kripto piyasasında hem eski devler hem de yeni yıldızlar sahnede adlı bir çalışmaları var. XRP, Shiba ve Uni ile beraber Shiba ve Karda Ada'nın güzel bir ivme yakalarken ise Pepeto'da adlarını duyurmaya başladıkları ve listelenmelerle alakalı haberler geldiğini görebiliyoruz. DeFi'de vesaire 2-3 katı potansiyellerini koruyan, hatta Pepeto ile alakalı 100x bile beklenebilen, aylardır beklenen bir durum mevcut. Bununla beraberinde Pepeto ile alakalı da bizler için çift denetimden geçti şu anlık. Bu da auditte burada bizler için paylaştıkları kısımlar vesaire var. Pepeto Swap çıktı biliyorsunuz. Swap'le beraber hiçbir şekilde komisyon vesaire olmuyor ve sıfır ücret alınıyor. Cross Chain Bridge kısmı var. Aynı şekilde burada ise köprüleme bölümlerinden birisi ve bunlar da artık direkt bunu da tanıtımını size yapmıştık ve ucuz transferlerle beraber Pepeto ağını kullanabiliyorsunuz. Bununla Binance haberleri konuşuluyor ve üstelik de Pepeto kültürü ve Elon Musk gibi isimleri destekleyebileceği bir meme gücüne sahip. Tabii ki de bunlar ekibin vesaire söylenebileceği şeyler. Burada gördüğünüz gibi Cross Shiba'nın vesaire bizler için gösterdiği, yaptığı X'lere vesaire gösterdiği bir kısım var. Pepeto da onlardan biri olabilecek potansiyele sahiptir diye düşünüyorlar. Burada CoinMarketCap'te ise XRP aynı şekilde az önce söylediğim kısımlarla beraber XRP ve Shiba örneğini vermişti. Onların da grafikleri bizim için mevcut. Ki zaten bu da benim alım yaptığım hesaplardan bir tanesi. Buradan nasıl yapabileceğiniz kısma geldiğinizde burada MetaMask ücretinize ve MetaMask'a bağlanmanız gerekiyor tabii ki de. Bunları bilmeyenler olabiliyor bazen. Onlar için Telegram'dan yardımcı oluyorum. Genelde en çok sorulan sorulardan birisi Telegram üzerinden. Buradaki tokenlarımızı listelenmiş borsaya nasıl aktarım ve satışı nasıl yapılır? Onu çok fazla soru alıyorum. Onu da listelenme vesaire geldiğinde Telegram üzerinden ulaşırsanız sizlere yardımcı olurum. Bu hesapta mesela 95K bir Pepeto varmış satın aldığımız ki bunu çok önceden almıştık. Biz büyük ihtimal aldığımızda burası 3 haneli bile değildi diye hatırlıyorum.
Yanlışım da olabilir ama ben öyle hatırlıyorum. Şu an güncel fiyatımız ise 0.0147 arkadaşlar ve 3 gün sonra da yeni periyotuna geçecek fiyatlandırılmasındaki. Bunda tabii ki de Pepeto ile alakalı aylardır yeni videolar vesaire haberler vardı. Tabii ki de belki güncel olarak artık Pepeto ile alakalı videolarda hazırlamaya devam edebiliriz. Bu da Pepeto'nun ne kadar istikrarlı ve iyi gittiğine dair bence önemli. Çünkü projenin kendini ayakta tutması ve güncel olarak paylaşımlar yapıyor olması bence çok güç bir proje için. Bunu aldığım tokenlar vesaire de bu şekilde bu hesabın. Detaylı olarak şöyle bizler için hazırladıkları ekibinle beraber bir yazıları vesaire var. Ona bakıyor olacağız ufakta, sizlere bundan bahsediyor olacağım. Bunlar herhangi bir web sitenin bir kısmında yazmıyor. Birazcık dinlemeli podcast kısmı gibi olacak burası. Burada yatırım mantıklı olarak Pepeto'da zaten Binance vesaire konuşulduğunu söylemiştim sizlere. Yatırım mantığı Shiba ekosistemi büyüyor ama arzı büyük olduğundan bahsetmişler bizlere. Adanın bilimsel yaklaşımıyla sağlam ama yavaş bir durumda olduğundan bahsetmişler. XRP'nin de artık kurumsal kullanımlı güvenli liman olarak bakmışlar ama burada Pepeto ise erken dönem fırsatıyla ise Moonshot potansiyeli taşıyor. Moonshot dediği ise çok yüksek XR yapabileceğini ve grafik olarak da çok fazla sıfır atabileceğine dair bir iddiadır aslında bu Moonshot dediğimiz kısım. To the Moon gibi düşünebilirsiniz. Pepeto ise erken dönemiyle beraber 2025'te artık listelenme olarak bizlere geliyor olacak ve listelenme öncesinde ise MetaMask'ınızdan vesaire buradan kesinlikle giriş yapıp yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte herkes kendi bütçesine göre ufak yatırımlar yapabilir ve toplanan fonsa gayet yüksek seviyelerde. Şu anki fiyatlandırılması 147, birkaç gün önce 146 idi. Bir bir artmaya devam ediyor ve X ve kısacası açıkçası diğer XRP, Shiba ve ADA'ya ile beraber Pepeto'nunki nasıl olacak derseniz de XRP güven veriyor size, biliyorsunuz. Güvenli liman demiştik zaten. Shiba toplulukla beraber çıkan desteğiyle ilerleyen bir coin. ADA sağlam altyapıyla büyür ama asıl büyük potansiyel ise Pepeto'da ve çok fazla sıfır atma, moonshot yapma olasılığına sahipti bir coin olabileceğine dair de söylentiler var. Jeton ekonomisi vesaire zaten küçükten bakmıştık. Pazarlama ve likidite ve ön satış için gerçekten güzel kısımlar ayrılmış ve devam edilen bir hikaye olması çok önemli. Biliyorsunuz meme coinler boş coinlerdir aslında bir nevi, normal olarak shitcoin olarak geçiyor. Fakat burada en önemli şeylerden birisi coin'in şakası, hikayesi, topluluğa verdiği değer ve topluluğun destekleyişi ve toplanan fonlar ve yatırımlar çok önemli faktörler bunlar. Listelenmeyle birlikte, tabii ki de güzel bir listelenmeyle birlikte bu miktarların çok yüksek katlara kadar çıkabileceğini görebiliriz. Ya şu anlık Pepeto ile alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. Videonun amacı zaten hala Pepeto'nun listelenmemiş ve devam ediyor olmasıydı. Sizlere bunu güncellemek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.